Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle beraber nasıl Optifine indirilir, kurulur onu göreceğiz. <clears throat> Arkadaşlar, ilk öncelikle Google Chrome'dan bir tane siteye gireceğiz. Eğer Optifine kesinlikle ve kesinlikle Google Chrome'dan indirilir. Başka yerden indirilmez. Google Chrome sizde yoksa indirme linkini açıklama kısmında vereceğim. Sitenin linkini de açıklama kısmında vereceğim. Oradan hepsine girebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Google Chrome'umuza giriyoruz. Girelim. Arkadaşlar, kesinlikle bu Google'da arayın veya URL'yi yazın. Buraya yazmayacaksınız. Üstteki arama yerine yazacaksınız. Buraya Optifine optifine.net yazıyoruz. Evet, böyle bir site karşımıza geliyor. Burada 6 tane seçenek var. Burada Download'a tıklıyoruz. Evet, tıkladık. Mesela siz hangi sürüme indireceksiniz Optifine'ınızı, oraya geliyorsunuz. Mesela 1.9.4'e mi indireceksiniz? Oraya geliyoruz. En baştakini indiriyoruz. En baştakinin altındakileri indirmeyeceksiniz. En üsttekileri indireceksiniz kesinlikle. Ben 1.8.9'u indireceğim. En üsttekine tıklıyorum, Download'a. Evet, AdFly karşımıza geliyor. AdFly karşımıza geldikten sonra burada sağ üst köşede 5 saniyelik bir aradan sonra reklamı geç butonu çıkıyor. Reklamı geç butonuna tıklıyoruz. Evet, AdFly'yi kapatalım. Evet, böyle bir yer geliyor yine karşımıza. Sakın buradan hiçbir şeye tıklamayın. <clears throat> Bu iki reklam arasında bir Download Optifine yazıyor. Buna tıklıyoruz. Sol üst köşede geliyor zaten. Sakla diyoruz bunu. Saklayalım. Evet. Optifine'ımız işleniyor şu anda. Evet, işleniyor. Evet, Optifine'ımız oldu. Açalım bunu. Ben bunu açtıktan sonra, ben kendi adıma konuşuyorum. Açtıktan sonra bunu kapatıyorum. Chrome'umuzu da kapatalım. Geri dönüşüm dosyasına gelip indirilenler. Burada Optifine 1.8.9 HD yazıyor. Bunu masa üstüne atalım. Attıktan sonra <clears throat> buraya Optifine'ımıza sağ klik yapıp birlikte aça geliyoruz. Burada Java ile beraber açacağız. Java TM Platform S binary yazıyor. Buna tıklayacağız. Eğer Java'nız yoksa olmaz. Java ile beraber açalım bunu. Evet. Açtık. Böyle bir yer geliyor karşımıza. Burada 3 tane seçenek var. Burada install'a tıklıyoruz.
Install tıkladıktan sonra Optifine is successfully installed yazıyor. Burada tamam diyelim. Bu Optifine'ımızın olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar, Minecraft'ımızı açalım. Ben en son 1.7.2'de bırakmıştım Minecraft'ımı. Direkt otomatik olarak kendisi 1.8.9 Optifine'e getiriyor. Sağ altta da yazıyor zaten. İsmimizin olduğu bölgede 1.8.9 Optifine yazıyor. Şimdi play'e tıklayalım. Arkadaşlar, oyun açıldığında ben geleceğim. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımız açıldı. Burada tek oyunculuğa gelelim. Kendi kurduğunuz bir dünyaya girin. Ben çok önceden kurmuştum. Yeni dünyama girdim. Evet arkadaşlar, sol alt köşede 64 bit Java yazıyor. Bu Optifine'ımızın olduğunu, Optifine'ımız etkinleşti. Onu gösteriyor. Ben bir time set çekeyim. Time set day. Evet. Arkadaşlar, ESC ayarlardan kontrollere gelelim. Bu zoom yazıyor burada. Bu sizde C olacaktır %100 olarak. Büyük ihtimalle C yazacaktır. Ben bunu CTRL yapmak istiyorum. Siz hangi tuş yapmak istiyorsanız, hangi tuşla kullanmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Mesela R yapacaksınız, R yapın. Ama ben CTRL yapacağım. CTRL çok kolay bir şekilde yapabiliyorum yani. Bakın, yürüyorum, koşuyorum, zıplarken CTRL'ye basabiliyorum. Çok kolay bir şekilde kontrolümü de yapabiliyorum. Siz hangi tuş yapmak istiyorsanız kontrollerden ayarlayabilirsiniz zoom kısmını. Evet, işimiz bitti. Arkadaşlar, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Videolarımdan daha hızlı haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.